Herkese merhaba. Ben Uz Medya'dan Oğuzhan. Bugün yağmurlu bir havada güzel bir uçak pistindeyiz. Bugünkü etkinliğimizde her ikisi de aynı motor hacmine sahip ve dört çarpı dört olan iki adet B M W marka aracı kıyaslayacağız. Öncelikle dört yüz metre drag yarışı, sonra sekiz yüz metre rolling yarışı, sonrasında ise fren denemesi yaparak etkinliğimizi tamamlayacağız. Kıyaslayacağımız arabalardan ilki benim şu an içinde bulunduğum G otuz kasa kodlu B M W beş otuz i xDrive. Bu araç dört silindirli, iki litrelik ve turbo beslemeli bir motora sahip. Bu motor iki yüz elli iki beygir güç ve üç yüz elli newton metre tork üretiyor. Bu gücü ise sekiz ileri otomatik şanzıman aracılığıyla dört tekere aktarıyor. Aracın boş ağırlığı toplam bin yedi yüz elli beş kilogram. Pistin diğer tarafında ise iki bin on altı model F on kasa kodlu beş yirmi beş D xDrive yer alıyor. Tabii konu benzinli araçla dizel araç kıyaslama olunca benzinli araçta beni, dizel araçta da Aydıner'i görüyorsunuz. Bağlanalım bakalım, keyfi yerinde mi? Aydıner, beni duyuyor musun?
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Açıkçası biraz heyecanlı ve gergin.
Neden gergin?
Bir pistin başındayız. Baş başayız. Beni yeterince germek için yeterli. Ve bir de güzel bir xDrive bir aracın içerisindeyim. Bu da beni heyecanlandırmak için yeterli.
Neden İngilizler gibi konuşuyorsun peki?
Çünkü şu an kendim gerçekten Avrupalı hissediyorum.
Peki, formatımızı biliyorsun. Arabayı kullanan teknik bilgilerini de aktarır. Senden dinleyelim teknik bilgilerini o zaman. Aracın motor hacmi, beygir gücü, torku, çekiş sistemi, vites aralıkları vesaire.
Ee, açıkçası o kadar teknik veri veremeyeceğim muhtemelen. Çünkü ben bu aracın dizel olduğunu öğrendikten sonra
Gerisiyle pek ilgilenmedim. Bir xDrive detayı var tabii.
benim, benim için. Bugün dizel temsilcisi olarak burada olduğumu düşünüyorum. Bunun için siyah dumanımızı yine de yeşil emisyon temsilimiz noktasında buradayız. Geri detayları ben senden almayı rica edeceğim.
Peki ben aktarayım, tamam. İçinde bulunduğun araç iki litrelik dört silindirli bir motora sahip. iki yüz on sekiz beygir güç ve dört yüz kırk newton metre tork üretiyor. sekiz ileri bir otomatik şanzımana sahip ve zaten dört çarpı dört orasını biliyorsun. Peki bu bilgiler ışığında kimin kazanacağını düşünüyorsun?
Açıkçası konseptte biraz tuzağa düştüm.
Hissediyorum. Bir dizel araçta ben
Daha uzun bir parkur. Mümkünse sana bir petrol istasyonu avans verdiğim bir parkur uygun bulurdum ama burada da yine de elimizden geldiğince mücadele edeceğiz tabii ki.
Hazırsan yarışa başlayalım o zaman.
Hazır değilim ama başlayalım.
Arabalara ilişkin detaylı bilgileri içeren tabloyu görmek için şimdi videoyu durdurabilirsiniz. Yarışa geçmeden önce bu tarz videolar çekmeye devam etmemizi istiyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve varsa düşüncelerinizi, yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ederiz.
Aydın Ercim, başlıyoruz.
Başlamayabiliriz ama başlayalım.
Başlayalım başlayalım. Aydın Ercim, tebrikleri kabul edebilirim. Sözüm uzay boşluğuna mı gitti?
Galiba.
O zaman yeni yarışımıza başlıyoruz.
Bu sefer farklı bir şey deneyeceğim.
Bakalım, bekliyoruz.
Araba tercihlerinde bir sıkıntı olabilir belki de.
Aydın Ercim, tekrar geçmiş olsun diyorum.
Teşekkür ederim kardeşim ama bu araba seçimlerinin kimin hangi direksiyonda olduğuna dair kararlarını bir gözden geçirmeni tavsiye edeceğim.
E, dizel dendim akla ben gelirim diyordun. O yüzden seni oraya koyduk.
Niye İngilizler gibi konuştuğumu sormuştun.
Evet.
Hava durumu şu an Londra.
Drag yarışlarını özetlemek gerekirse beş otuz i dört yüz metrelik drag yarışımızı on dört virgül dokuz saniyede tamamladı. beş yirmi beş D ise bu mesafeyi on altı virgül dokuz saniyede kat edebildi. Şimdi elli kilometre bölü saat hızla başlayacağımız sekiz yüz metrelik yarışımıza geçiyoruz. Hazırsan başlıyoruz Aydıner.
Bence bir şansı daha hak ettim.
Araba sportta. Traction kapalı. elli kilometre hızla start hareketini verecek arkadaşımızın yanına kadar gidiyoruz. Tam onun yanında gaza sonuna kadar basıp devam ediyoruz.
Ben biraz senden önce basabilirim bence ya gaza.
Benden önce bastığını görürsen ben de basarım.
Peki o zaman.
Bak erken bastı. Erken oturdun ama olsun.
Erken oturdun ama olsun. Bak bu da sana boru olsun.
Drag bende. Rolling bende. Ama sen daha az yakıyorsun, doğru, pardon.
Bir de finalde ortalamaları karşılaştıralım bence.
Valla ikisini de doldurduk Ankara'da. Bunun yüz yetmiş kilometre menzili kalmış.
Benim daha yarım depo duruyor.
Şimdi ikinci rolling yarışına geçiyoruz. Bu sefer manuel kullanacağız.
Yeni konsept, yeni şans. Bence bir şansım daha olabilir.
Bunun elli kilometre hızda en güçlü hangi viteste olduğunu düşünüyorsan
O viteste gel.
başlayabiliriz.
Biraz erken başlamıştım, biraz.
Aydın Ercim.
Bence frenlemede iyi geleceğim.
Olabilir, ben fren yapamıyorum ya.
En azından frenlemede yeneceğim. Müsaadenle kendime yeni bir item ekledim.
<laughs> Neymiş?
Biraz kolçağı kurcaladım ama. Teşekkürler Uz Media.
Sakız anladığım kadarıyla. Ya sakız çiğneme sesi buraya gelmezse sorun yok.
Gelmeyeceğini düşünüyorum. Sana gelecek ses fren sesi.
Göreceğiz bakalım. Şimdi yüz elli kilometre hızla fren denemesi yapacağız. Tam fren noktasına geldiğimizde panik frenle durmaya çalışacağız. Bakalım hangimiz daha önce duracak. Aydıner, başlayalım mı?
İnşallah bu sefer gerçekten sen beni arkadan görürsün.
Oğlum daha kötü işte, sen yenilmiş oluyorsun o zaman. <laughs>
Biliyorum.
Şu an.
Senin arka tampon da güzelmiş.
<laughs> Az önce de görmüştün arka tamponu aslında.
Bu sefer daha bir güzel geldi.
Yenildik.
Yeha!
Tebrik ediyorum Aydın Ercim.
Teşekkür ediyorum.
Bugünkü etkinliğin sonuna geldik. Drag ve rolling yarışlarını ben, fren denemesini ise Aydıner kazandı.
Arkadaşlar bu arada benzer içeriklerin devam etmesini istiyorsanız, Uz Medya'ya destek vermek istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.
Son olarak yorumlarınızı dikkate aldığımızı da ifade etmiş olayım. Bundan sonra da kıyaslamamızı istediğiniz araçlar olursa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.